Ebru BALOGLU, Ankara'dan katılıyorum. 35 yaşındayım. Selçuk Üniversitesi Devlet Konservatuarı Türk Musikisi bölümünden mezun oldum. Müziğe benim başlamam ilkokul çağlarında başladı. Daha sonrasında ortaokulda yine müzik öğretmenimin beni amatör Türk sanat müziği korolarına götürmesiyle artık bu işe profesyonel anlamda bakmama vesile oldu.
Böyle gönlünde buraya gelmeden önce bir jüri var mıydı?
Aslında bir değil birkaç tane var. Hangisi dönerse.
Aslında gönül ister ki dördü de dönsün.
Gönül ister ki dördü de dönsün tabii ki. Ama hani aklımda tasarladığım birkaç kişi var.
Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevdiğim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, ben ne haldeyim? Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevdiğim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, ben ne haldeyim? Efkarım birikti sığmaz içime. Bin sitem etsen de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere mutluluktan haber ver dilek taşı. Efkarım birikti sığmaz içime. Bin sitem etsen de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere mutluluktan haber ver Dilek taşı.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Adınız nedir?
Ebru BALOGLU.
Ebru. Kaç yaşındasın?
35.
35 yaşındasın. Bir şey söyleyeceğim. Kendinizi kastınız mı yoksa sesinizin hacmi bu mu? Yani ufacık notları vardır bunun. Hafif böyle dokunur gelir. Oralarda bile zorlandığınızı hissettim ben.
Evet.
Sıktığınız ve kastığınız için mi kendinizi acaba? Yok.
Kasmaktan dolayı değil aslında ama hava değişimi, Ankara'dan geliyorum ben.
Hı hı.
Hava değişimi olduğundan dolayı biraz sesimde bugün biraz problemli olduğu için böyle. Normalde hani kendi tonum ve çok rahat okuduğum bir şarkı ama zannedersem havadan dolayı, hava değişikliğinden dolayı oldu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ayaklarına sağlık. Bir dahaki sefere inşallah.
Sizinle burada bulunmaktan dolayı inanılmaz keyif aldım. Öncelikle müsaade ederseniz Tarık Sezer ve Orkestrası'na çok teşekkür etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Tamam.
Kısmet.
Geçmiş olsun.